Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İnovasyon Proje Geliştirme Eğitim ve Organizasyon Şirketi kurucusu Sinem Ucal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Sinem Ucal. İnovasyon Proje'nin 13 yıl evvel kurdum. Şu an hala yöneticiliğini yapıyorum. Siyaset bilimi mezunuyum. Üstüne Avrupa Birliği yüksek lisansı yaptım. Zaten bu işlere de İnovasyon Proje'nin doğuşu da Avrupa Birliği yüksek lisansımla birlikte başladı. Üzerine kendi şirketimi kurduktan sonra daha iyi bir yönetici olabilmek için işletme yönetimi MBA yaptım. Bu arada iki de çocuk yaptım.
Maşallah.
Bir kızım, bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Aslında iki çocuğum var demiyorum. Üçüncü çocuğum da İnovasyon Proje. Bir kadın girişimci olarak hala 13 yıldır devam eden bir şirketin yöneticisiyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu sektöre nasıl başladınız? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, güzel bir soru. Aslında şöyle, benim bir hikayem var bu işle ilgili.
Hı hı.
Şu an aslında özetle İnovasyon Proje ne yaparın tek bir kelime karşı danışmanız biz.
Hı hı.
Yani her işin danışmanı ve yönetimi kısmında yer alıyoruz.
Hı hı.
Projelerin geliştirilmesinde, uygulanmasında, etkinlik organizasyonlarının uygulanmasında. Ama bu işin asıl kırılma noktası benim rahmetli dedemdir. Bundan 30 yıl önce iki laf duydum ve bu lafın üzerine çok, hani üzerine yatmak deriz ya, çok üzerine yattım düşündüm. Bana derdi ki kızım, hep sahilde oturur, yürüyüş yapardı ve arada eşlik ederdim. Kızım bugün düşündüm, şurada bir dükkan olsa alsam, orada sendeki bugünkü akıl fazlalığını satsam.
Ne güzel.
Neden dede derdim.
Danışmanlık, değil mi?
Çünkü kaba sığmıyorsun. Burada yararlanması gerekenler var.
Ne güzel.
Bu akıl fazlalığını satsak.
Fikirleriniz var. Hı hı.
Yeri gelip 2 gün sonra da şey derdi bana, biraz daha çocukluğunda verdiği kızgınlığıyla. Sinem bir yer olsa da böyle öğrensem de gidip sana biraz oradan akıl satın alsam.
Ne güzel.
Alsak ve satsak, akıl alma ve satma çok düşündürmüştü beni.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bilinçaltıma herhalde yerleşmiş. Aslında ne yapıyoruz dediğimizde biz isteyene fikir, düşünene destek, üretene finans sağlıyoruz. Aslında danışmanlık yapıyoruz. Böyle bir hikayesi var.
Merhum dedeniz çok güzel ifade etmiş, özetlemiş, size ilham vermiş. Nur içinde yatsın. Buradan saygıyla analım kendisini.
Teşekkür ederim.
Peki verdiğiniz hizmetlerden biraz bahseder misiniz?
Tabii İnovasyon Proje Geliştirme Eğitim ve Organizasyon Şirketi isminden de daha çok anlaşıldığı gibi inovatif projeler geliştirmek üzerine kurulu bir şirket, bir çatı kuruluş diyebiliriz. Biz Sivil toplum kuruluşlarına, kamuya, şirketlere, Avrupa Birliği'nin ve kalkınma öncesi mali yardımlarla ülkemize giren fonların bu kurumlara özel inovatif projeler haline getirerek yararlanmaları için destek veren ekibiz aslında. Bu ekip hem bu projelerin yazım hem bu projelerin uygulanma aşamasında yer alır. Burada idari ekipler var, akademik ekipler var. Yani fikirlerin bulunması, müşterinin neye ihtiyacı olduğunun tespiti, buna yönelik brainstormingler, beyin fırtınalarında akademik destek aldığımız birçok, İstanbul'un herhalde hemen hemen bütün üniversiteleriyle çalışıyoruz bu konuda.
Ne güzel.
Hepsinin tabii daha core, daha özel alanlarda hangisi daha öne çıkıyorsa bizde de o şekilde çalışmaları var. Aslında burada biz aracı kurum niteliğinde iki yerin ihtiyaçlarını, müşterinin ihtiyaçlarıyla bu ihtiyacı doldurabilecek, al sat derken dedem, akıl fazlalığı olan, üretime dönebilecek, ticarileşebilecek inovatif fikirleri envanter dediğimiz şekilde topluyoruz. Topladığımız bu fikirleri de ihtiyacı olanlara buluşturacak o hibe kuruluşunun şartlarına uygun hale getirip onu yöneten bir ekibiz diyebilirim.
Ne güzel. Peki bugüne kadar gerçekleştirdiğiniz projelerden biraz bahseder misiniz?
Tabii, bugüne kadar şöyle söyleyeyim, yaklaşık 13 yıldır kendi şirketim var. Tam 20 yıldır Avrupa Birliği uzmanı olarak çalışıyorum. Başta İstanbul Valiliği olmak üzere İstanbul'da herhalde tüm kamu kuruluşlarıyla çalıştım diyebilirim. Odalar, borsalar da bunlara dahil. Örneğin İstanbul, tabii bu kurumların ihtiyacına yönelik projeler geliştirdik derken burada çok bir çeşitlilikten bahsediyoruz.
Tabii.
Bu projeler inovasyon proje demek tek bir alana hizmet etmiyor. Örneğin İstanbul Valiliği yaklaşık 7 yıl Avrupa Birliği Dış İlişkiler Birimine danışmanlık yaptık. Orada kültürel mirasın korunması, turizmin arttırılması, kültürel turizmi daha çekici, cazibeli hale getirecek uluslararası projeler, onun dışında eğitim sistemi, daha dezavantajlı grupların içerlenmesiyle ilgili sayısız projede yer aldık.
Çok önemli. Ne güzel.
Uluslararası arenada birlikte İstanbul Valiliğimizi temsil ettik. Yine söyleyebileceğim İstanbul Sanayi Odası'ndan bahsedebilirim. İstanbul Sanayi Odası'nda da sanayici kesimin ihtiyacına yönelik projeler geliştirdik. Burada da mesleki eğitim sınav belgelendirme merkezlerinin kurulmasından Yüksek performansa hizmet veren endüstriyel tasarım merkezlerinin kurulmasına kadar projelerin hem yazımı hem uygulanmasında yine uluslararası ortaklarla iletişim ve danışmanlık konusunda hala devam ediyoruz sanayi odasına hizmet vermeye.
Ne güzel.
Üniversitelerin şöyle diyebilirim, üniversitelerin de teknolojik altyapılarında, örneğin buraya çok yakın İstanbul Aydın Üniversitesi hemen karşımız, 11 yıllık mütevelli heyet başkan danışmanlığı yaptık projeler alanında.
Hı hı.
Bu konuda da her binanın altında öğrencilere hizmet verecek kullanım alanları, laboratuvarlar, teknoloji merkezlerinin içindeki moda tasarımsa moda tasarım merkezleri, keçi atölyeleri, mekatronik bölümüne ait bir yerse LED laboratuvarlarının kurulmasına kadar hizmetlerimiz mevcut. Belediyelere de yine belediyelerin bulunduğu sosyo kültürel alanda yapması gereken ihtiyaçlarına göre Sakarya Belediyesi'nin şu an yürüttüğümüz bisiklet turizmi festivalini yapıyoruz.
Ne güzel.
Aslında saymakla bitmez diyebilirim.
Ülkeyi hep, evet, çok farklı sektörlerde.
Şu an yılda 100'ün üzerine proje gerçekleştiriyoruz diyebilirim.
Ne güzel. Ülkemizi hep ileri götürecek projeler bunlar. Turizm dediniz mesela, değil mi? Bu bacasız sanayi ve ülkemiz için son derece önemli. Daha yüksek turizm gelirleri elde edebiliriz. Bu potansiyel bizde var. Çok büyük tarihi zenginliklerimiz var. Bunları daha iyi tanıtıp çok daha fazla turizm geliri elde edebiliriz.
Çok haklısınız. Şöyle aslında her gündemi yani özellikle Avrupa Birliği fonlarının 5 yıllık, 7 yıllık kalkınma öngördüğü alanlar oluyor.
Değerlendirmek lazım. Tabii.
Bu alanlardan da biri şu an özellikle demin bahsettiğiniz bacasız üretim derken Avrupa Yeşil Mütabakatı.
Hı hı. Ne güzel.
Hani burada sıfır karbon, karbon ayak izi dediğimiz sayısız projeye birlikte yine kapasitelerine destek vererek imza atmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika.
Yine dijital dönüşüm, Endüstri 4.0 diyoruz. Bu konuda hem İş Bankası hem Türk Konfet'in Taksim'deki Dijital Dönüşüm Merkezi'nin direktörlüğünü yaptım 3 yıl boyunca. Hala ilişkilerimiz devam ediyor. Bu konuda toplumun, gündemin gereksinimine göre aslında bizim kuruluş amacımız Türkiye'nin ulusal ve uluslararası alanda sosyal, ekonomik ve çevresel kalkınmasına destek vermek için hazır olan bir ekibiz diyebilirim.
Ne güzel. Şahane bir ekip. Peki şu an üzerinde çalıştığınız, devam etmekte olan projelerinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii dediğim gibi çok fazla projelerimiz var ama birkaç tane örneklem olsun. Demin daha çok teknolojik kısma değinmiştim. Biraz da soft, daha yumuşak, toplumu da ilgilendiren bir projeden bahsedeyim. Bu vesileyle çağrımız da yeni açılacak. Katılmak isteyen gençleri de bekleriz. Buna bir örnek şunu verebilirim. TÜRKONFED, Türkiye Girişim İş ve İş Dünyası Konfederasyonu'yla birlikte yürüttüğümüz, yani partnerliğini ve danışmanlığını yürüttüğümüz, şu an gençlerimizin bir sorunu olan aslında istihdam Zaten ülkemizde büyük bir sorunken bu istihdam sağlanan gençlerin de sürdürülebilir istihdamı konusuna bir çalışma yürütüyoruz.
Maalesef. Kesinlikle.
Need Pro projesi yakında çağrısını açacak.
Hı hı.
Türk Konfet'in Instagram sayfalarından da bizi de takip ederlerse gençlerimiz bu konuda gençlerimize hem teknik hem özellikle kazanılması iş dünyasında uzun süreli istihdamı gerektiren sosyal becerilerin arttırımı ile ilgili gençlerimize ücretsiz olarak eğitimler, webinarlar, konferanslar vererek bu deneyimi yine konfederasyonumuz paylaşıyor olacak.
Ne güzel. Sosyal sorumluluk projesi bu da ne güzel.
Evet.
Ücretsiz sunuyorsunuz bu hizmeti.
Tabii tabii. Bunun örneğin bütçesini tam da inovasyon projenin yaptığı iş bu. Türk Konfet Avrupa Birliği'nden alıyor. Avrupa Birliği aldığı bu bütçeyi de sosyal sorumluluk projesi olarak hedef kitlesine, doğru hedef kitleye, projede tanımlanan kişilerin ücretsiz olarak yararlanması konusunda hizmet veriyor.
Ne güzel.
Bu konuda gençlerimizin de 80 genç çağrıya, etkinliklere dahil olacak. Çağrıya çıkınca başvuruları da bekleriz. Bir yıl boyunca süresiz etkinlikler olacak.
Buradan duyurmuş olalım, değil mi?
Evet, buradan duyurmuş olalım. Çünkü iş yerine girmek başka bir şey. İş yerinde sürdürülebilirlik, istihdamın sürdürülebilirliği başka bir konu.
Tabii, devamlılık, değil mi?
Biz de Türk Konfeti olarak 5 yıldır özellikle bu sosyal becerilerin geliştirilmesi konusunda iş dünyasının talepleriyle gençlerin talepleri konusunda 5 tane Avrupa Birliği projesi finansıyla sayısız araştırma yapıldı. Sayısız rapor çıkarıldı. Şu an yürüttüğümüz ana çalışmalardan biri bu. Habitat'tan bahsedebilirim. Habitat'ta da girişimcilerimizin ya girişimci olma konusundaki eğitimleri ya da hazır startup'ını kurmuş firmaların daha uzun süreli istikrarlı barınabilmesi için hızlandırma programları düzenliyoruz Habitat'la birlikte. Bu konuda ya da startup'ların yine Endeavor Derneği ile birlikte yurt dışına açılıp yine kendilerinin, Türk şirketlerinin uluslararası arenada, ticari alanda rekabet gücünü arttırıp ihracat potansiyelini arttırmak üzere scale up dediğimiz projeleri yürütmekteyiz halihazırda.
Ne güzel. Endeavor gerçekten girişimcilere çok güzel imkanlar sunuyor. Son derece güzel çalışmaları var. Tekrar çok tebrik ediyorum bu güzel projelerinizden ötürü. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir acaba?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Burada aslında en önemli farkımız inovasyon proje olarak tek çatı altından birçok hizmeti sunabiliyor olmamız diyebilirim. Yani burada sayısız üniversitenin envanteri benim çok küçük yaşlarımdan beri geliştirdiğim bir kısım. Üniversitelerin içinde belki mütevelli heyet danışmanlığı yaptığım için içeride ticarileşebilir ya da topluma fayda sağlayabilecek fikirleri Çok fazla toplamışız. Buna envanter çalışması diyoruz.
Hı hı.
Bu topladıklarımızı da ihtiyacını öğrendiğimiz müşterilerimizle buluşturabilme yeteneğimiz.
Ne güzel.
Burada iyi bir çöp çatanlık ama elimiz, evet, yine dedemize bağlanıyoruz.
Harika, güzel match ediyor, değil mi hepsi?
Akıl alma ve satma kısmında bu arada durabilme.
Tabii. Doğru.
Bir de tabii bu konuda da şunu söyleyebilirim. Bu işi yapabilmek için gerekli olan müşteri portföyüne ulaşabilmekte de uzun sürdürülebilir projeler yapmış olmamız diyebilirim. Yani çok firma var sektörde ve çok projeci var.
Ne güzel.
Ama bu projeler uygulanıyor, 1-2 yıl sonra kapanıyor, bitiyor.
Maalesef, maalesef.
Hem bu alınan hibeler hem bunların hepsi bizim cebimizden çıkan vergilerle de oluşan fonlar var.
Doğru.
Net bir faydaya ne kadar dönüşüyor kısmı var. Ne kadar istikrarlı, ne kadar sürdürülebilir. Belki bizi diğerlerinden ayıran en iyi özelliğimiz bizim her adımızın geçtiği projenin sürdürülebilir 5 yıl, 10 yıl boyunca kurgularken ona göre kurgulayıp sonrasındaki kendi akışını sağlayıp kendi sürdürülebilirliğini sağlayacak projeler üretmemiz.
Ne güzel. Hep uzun vadeli, devam eden. Tabii bu tabii vizyonerlik gerektiren bir şey. Yoksa öteki türlü kısa vadeli olur. O gün için geçerli olur. O yüzden son derece önemli bir özellik bu. Peki sizin ekibinizde yer alacak kişiler hangi özelliklere sahip olmalı ve tavsiyeniz nedir?
Şöyle, aslında projecilik, inovasyon dediğimiz şey çok fazla araştırma gerektirir.
Hı hı.
Burada da yine kısa bir anekdot vereceğim.
Tabii.
Ben ikinci çocuğuma hamile kaldığımda yaklaşık sürekli çalışıyordum. 3 ay bir rahatsızlığımdan dolayı çalışamadım.
Geçmiş olsun.
Çalışamadım derken biraz iş ortamının uzağında kaldım.
Uzağında kaldınız.
Yine faaliyetlerime devam ediyordum şirket sahibi olarak. Fakat bu arada gördüm ki inanın 3 ay sonra geldiğimde o alandaki lugattan geride kalmışım.
Çok değişiyor.
3 aydan bahsediyoruz.
Her geçen gün.
Ben bir toplantıda oturduğumda ilk kez kendime bahsedilen kelimeleri algılayabilmek için terminolojinin gerisinde kaldığımı hissettim.
Terminoloji de değişiyor. Evet. Yeni terimler ekleniyor.
O yüzden birinci elde yetkinliğe sahip olmaları gereken şey araştırmacı kimlik.
Hep takip. Dünyada neler oluyor, değil mi?
Hep takip, güncel, sadece Türkiye'yi değil, en yeni yayınlar her alanda.
Yani yeni yayınlar tabii.
Burada alan seçebilirsiniz. Örneğin dijital dönüşüm diyorsak, dijital dönüşümün alanındaki en yeni son teknolojileri sürekli takip edebiliyor, okumayı seviyor, pragmatik düşünebiliyor.
Uzmanlaşabilir. Hı hı. Evet.
Bizim işimiz A'dan Z'ye planlamayı gerektirir.
Kesinlikle.
Bu iyi bir disiplin, iyi bir organizasyon yeteneği de gerektirir. Elinizdeki hamuru, şekeri, unu da iyi bilmeyi gerektirir.
Proje dediğimiz iş bütçe, faaliyet ve zamandan oluşur. Biz burada faaliyet dediğimizde ekip giriyor. Faaliyetleri insanlar, oradaki organizasyon, operasyon ekipleri geliştiriyor. O yüzden iletişim yetenekleri açık olması gerekiyor.
Kesinlikle. Etkin bir iletişim.
İletişime dönük olmaları gerekiyor. Ekip çalışmasına, takım çalışmasına uyumlu olmaları gerekiyor ki proje dediğimizin faaliyet kısmını yönetebilsin, yer alabilsin.
Kesinlikle. Tabii. Bu bir ekip işi zaten. Bir ekip ruhu olacak.
Ya da finans kısmında yer alacaksa bütçe dediğimiz kısımda o bütçenin nasıl yönetileceği, sadece finansal bilgi yetmez. O yürüttüğünüz projenin o günkü güncel mevzuatıyla sürekli uyumlu bir şekilde bunu takip edebilir ve uygulayabilir olmak gerekiyor.
Uyumlu olacak. Evet ve uygulanabilir. Hı hı. Hı hı.
Yani ben biliyorumla bu iş olmuyor çünkü sürekli güncelleniyor, mevzuatlar değişiyor.
Evet.
Araştırmacı kimliğin yanında know-how çok önemli, deneyim çok önemli.
Kesinlikle. Şahane.
O deneyime de sahip olabilmek için kendini sürekli geliştirmek gerekli. Bu tarz çalışmak isteyen arkadaşlar zaten bu alanda yer alıyorlar. Gençlerimize çok açık. Eskiden kamunun da bu kadar verdiği eğitimler ya da birimler yoktu. Şimdi her kurumun projeler birimi var neredeyse.
Ne güzel.
Kendilerini teknoloji alanı ise anlaşıldı ve bu konuda know-how paylaşılıyor.
Önemi anlaşıldı artık. Hı hı. Ne güzel.
Eskiden daha içler ketumdu.
Biraz ketum böyle kendilerine saklarlardı.
Şimdi bu rehberlik ve danışmanlık konusunda çok açık kurumlar. Bu bilgilerini de güzel paylaşıyorlar. Benim gençlere tavsiyem bu çağrıları yakın takip edip bu projelere daha üniversitedeyken kendilerini dahil edip kulak dolgunluğuyla öğrenebilirler. Bu yetkinliklere sahiplerse.
Ne güzel. Harika. Sinem Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Biz toplumun çevresel, sosyal, ekonomik gelişmesinde Türkiye'nin uluslararası arenada bu alanda rekabet gücünü arttırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Burada takipleşebiliriz. Yeni yaptığımız projeleri sosyal medyadan da duyuruyoruz. Bu ihtiyaçlar bitmez. Tek bir gayemiz var. Bu alanlarda, belirlenmiş alanlarda ülkemizin bir adım öne geçebilmesinde devam edeceğiz. Büyük bir hevesle, bütün ekibimizle, bütün deneyimimizle burada olacağız.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim.
Bu projelere dahil olmak isteyen kişiler sizinle bağlantıya geçsin. Değil mi?
Tabii ki de
Fikirlerini paylaşsın. Bu da bir katma değer yaratacaktır.
sosyal medyadan, özellikle şahsi sosyal medyamdan da çok fazla katılımcıyı dinliyorum. Bu konuda fikri olanların ticarileşebilmesi ya da topluma sosyal fayda sağlayabilmesi için taleplerinizi bekliyoruz. Yani herkes bana ulaşabilir.
Harika.
Açık bir profilim var.
Harika bir, ne güzel, harika bir çağrı.
Çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için.
Rica ederiz. Bu güzel açıklamalarınız, önemli açıklamalarınız için biz teşekkür ediyoruz. Bize şeref verdiniz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok mersi. Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz İnovasyon Proje Geliştirme, Eğitim ve Organizasyon Şirketi kurucusu Sinem Ucal'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.